Havuzu ilk inşa ettiğimizde şunu söylemiştik. Amacımız buradan ilk defa suyla tanışan çocukların Avrupa şampiyonu olması, dünya şampiyonu olmasıydı. Allah'a şükür bunları gördük. Bundan sonraki hedefimiz inşallah olimpiyatlara sporcu göndermek. Şu anda içerisinde bulunduğumuz ortamda toplam iki havuzumuzda 2887 kursiyerimiz, öğrencimiz 5 yaştan başlamak üzere üst yaş grupları da dahil olmak üzere eğitim alıyorlar. Bizim bu havuza ilk başladığımızda söylediğimiz gibi tabana yayıp özellikle buradan taramalar neticesinde sporcular çıkarabilmekti. Sırf bu sene 2887 sporcunun içerisinden, kursiyerin içerisinden 212 tane taramaya takılan öğrencimiz oldu. Bundan sonraki safhada inşallah bunları yıl boyu etkinlikler çerçevesinde devam ettireceğiz. Geçmişte olduğu gibi ilk defa burada suyla tanışanların şampiyonluğu gibi inşallah buradan yetişen çocuklarımız yeni şampiyonluklar yazacaklar. Ben burada tüm velilerimize göstermiş oldukları duyarlılık için teşekkür ediyorum. Özellikle yüzme sporunda birebir çocuklarını takip ediyor olmaları, satrançta da bunu görüyoruz. Velilerimiz birebir çocuklarıyla ilgileniyorlar. Diğer taraftan hocalarımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten burada hiç bilmeyen bir çocukla birebir ilgilenmek kolay bir iş değil. Ama özveriyle bunu hayata geçiriyorlar. Ben tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah bundan önce olduğu gibi bundan sonra da her sene bu taramalardaki kazanmış olduğumuz sporcularla birlikte yüzme sporuna yeni milli sporcular yetiştireceğimize inanıyorum. Şu ana kadar Şehitkamil Belediyespor olarak Alleben Yüzme Havuzlarından onlarca milli sporcu çıkarttık. İnşallah bunun arkası gelen olsun diyorum. Ben tekrar tekrar emeği geçen hem velilerimize hem çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.